Şimdi iyi akşamlar kıymetli velilerim. Beni tanıyorsunuz, Ankara Pursaklar Fen Lisesi Almanca öğretmeni Aysun İnanç. Biliyorsunuz bayağıdır bir çocuklarınızın derslerine giriyorum. Yabancı dilde Almanca seçtikleri için ikinci yabancı dil olarak birlikte işliyoruz. Tabii burada biz proje okulu olduğumuz için proje okulunun olmazsa olmazı proje. O yüzden de biz geçen sene de yapmıştım zaten. Daha evvelki senelerde de yapmıştım. Bu sene de eTwinning projelerine devam ediyoruz. Bizim projemiz Almanca. Yani benim dersim Almanca olduğu için Almanca ilerliyoruz. Tabii bu proje öğrencilerinize büyük katkılar sağlayacak. Çünkü burada biz Almancayı kullanıyoruz yani ve ilerleyen zamanlarda da çocukların Almanca bilgisinin daha iyi bir seviyeye geleceğini tahmin ediyoruz. Bununla ilgili zaten anket yaptık. Öğrencilerimiz de şu anda ne durumdalar, proje bittiğinde ne durumda olacaklarıyla ilgili. Bu yüzden ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii bu sene yeni katılan öğrencilerimiz var ve eTwinning'le ilk kez tanışan öğrencilerimiz var ama daha öncesinde benim birlikte çalıştığım öğrencilerim de var. Ben onlara zaten her zaman rehberlik ediyorum. Hem WhatsApp grubumuzdan hem de birebir okulda sürekli birbirimizle iletişim içindeyiz. Projenin nasıl gittiğiyle ilgili bu sene biliyorsunuz eTwinning ESEP denilen bir platforma taşındı. Bu platforma taşınınca da geçen sene çocukların da bizim de bildiğimiz her şey aslında geçerliliğini yitirdi. Biz dolayısıyla şimdi ESEP'i yeni yeni öğreniyoruz. Ben Ağustos'tan beri bu yeni platforma üye oldum. Çocuklara da nasıl olacağıyla ilgili rehberlik ediyorum. Şimdi önceden sadece eTwinning'ti. Şimdi ESEP altında birleşti. ESEP şöyle bir şey. Şimdi School Education Gateway diye bir okul eğitim kapısı var. Bunların hepsi şey altında eğitim, okul ve platformu adı altında, Avrupa Okul Platformu altında, Avrupa Okul Eğitim ismi o kadar uzun ki, Avrupa Okul Eğitim Platformu adı altında bunlar eğitim ve okul ağı olarak, Avrupa Okul Ağı olarak birleştirildiler. Yani bir çatı altında toplantılar diyeyim ben size. Bunun sebebi de tek platform üzerinden yürütülmek istenmesi. Şimdi bizim projemizde yabancı ortaklarımız da var. Bu yabancı ortak, biz 9 ortakla çalışıyoruz şu anda. Sizden zaten izin dilekçeleri almıştım. Size çocuklar ulaştırdılar, onu bana getirdiler. Ben de onu Twin Space, yani eTwinning'deki Twin Space bölümüne yükledim. Yani her şeyimiz işte yasal ve milli eğitime uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdi 9 ortakla çalışıyoruz dedim. Bu 9 ortaktan bir tanesi Yunanistan, iki tanesi Hırvatistan, iki tanesi Polonya ve 4 tane de biz Türk ortak. Bizimle birlikte Ankara Pursaklar Fen Lisesi ile birlikte 9 kişi çalışıyoruz.
Biz burada öncelikle öğrencilerim de zaten biliyorlar. Nasıl ilerleyeceğiyle ilgili öğrencilerime ben bilgi verdim ve sürekli olarak da kurucu olduğum için projenin kurucusu biri benim, biri de Polonya'dan Barbara diye bir arkadaşımız. Kurucusu olduğum için de zaten çocuklara nasıl yapılması gerektiğini, yani zaten aktiviteleri, yani etkinlikleri diğer hocalarla birlikte karar verdiğimiz için çocukları da bu doğrultuda ben yönlendiriyorum ve onlar her hafta yüklemeleri gereken ya da 2 haftada bir yüklemeleri gereken etkinlikleri kendileri sayfaya yüklüyorlar. Ben de kontrol ediyorum. Şimdi proje okuluyuz demiştim başında toplantının. Proje okulu olduğumuz için de projelerin yapıldığı bir okuluz. Şimdi sakın şöyle düşünmeyin, hani eTwinning yapıyorlar, çocuklar derslerden geri kalır mı? Ya da ne gibi bir şey var, hani bir dezavantajı olur mu? Kesinlikle hayır. Uluslararası bir proje olduğu için, yabancı ortaklarla çalıştığımız için bu projenin sonunda ben geçen seneki projemden ulusal kalite etiketi almıştım. Ve dolayısıyla ben aldığım için otomatikman çocuklar da geçen sene 19 kişi kalite etiketi almıştı. Bu onların portfolyoları için çok önemli. Yani ileride yurt dışında okuyacakları zaman yüksek lisans, doktora ya da neyse bunlar için önem teşkil ediyor. Çünkü orada bu çocukların sosyal etkinliklerine bakıyorlar. Yani onların referans olarak gönderilen mektuplarında bunlara bakıyorlar. O yüzden inşallah diyorum ben ulusal etiketiyle birlikte Avrupa kalite etiketi de alırız. Çocukları dediğim gibi hani etkinlikle ilgili yormamaya, ben derslerinden alıkoymamaya çalışarak işte birkaç yükleme yaparak, yani işin bir kısmını da ben yürüttüğüm için hani onların da çok şey yapmasını istemiyorum. Biliyorsunuz dersler de var, sayısal dersler de hani bayağı bir ağırlıkta bizim okulda. Ama hani hiçbir şekilde onları derslerden almak ya da onların zamanını şey yapmak, boş harcamalarını sağlamak gibi bir şeyimiz yok. Burada tamamen onların öğrenmesini sağlayacak, bu platformu tanımalarını sağlayacak, Almanca ilerletmelerini sağlayacak bir proje yürütmeye çalışıyoruz öğrencilerimle birlikte. Yani bu süreçte desteklerinizi bekliyorum. Bir Instagram hesabı açmıştım. Oradan bizim işte posterimizi falan paylaşmıştım sizinle ve proje hakkında genel bir bilgi vermiştim. Yakında bu posterleri zaten okulumuzun panolarına ve duvarlarına da asacağız inşallah. Yani sormak istediğiniz projeyle ilgili, yani ben unutmuş olabilirim. Sizin merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ama kesinlikle şu konuda yani kesinlikle müsterih olun. Öğrencileri hiçbir şekilde derslerini aksatacak veya onların başarılarını düşürecek bir şey yok. Aksine onların daha başarılı olmasını sağlayacak. Kendilerine güvenleri artıyor. İşte sorumluluk alıyorlar, işbirliği yapıyorlar, arkadaşlarıyla iletişim kuruyorlar. Bir şey içerisinde çalışıyorlar açıkçası. Birlik içerisinde, işbirliği içerisinde. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Sesim geliyor mu bu arada? Bir velimiz sesimiz gelmiyor demiş ama. Biraz da hastayım, hani onun için belki sesim kısık geliyor olabilir.
Sesim geliyor mu acaba?
Geliyor hocam.
Tamam, net.
Geliyor.
Nazmiye Hanım, net mi sesim?
Yok, geliyor hocam.
Evet, net geliyor hocam.
Anlaşılıyor değil mi? Tamam. Tamam, çok
Evet hocam.
Sesiniz geliyor hocam.
sağ olun. Bir velimiz gelmiyor demiş de o yüzden hani ben şey yapamadım. Tam emin olmak istedim. Bu saatte topladım size. Lütfen tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın. Ama hani bu bilgilendirmeyi yapmam lazım. Velilerin de bu süreçten haberdar olması lazım. Bizim en büyük biliyorsunuz velilerimiz, destekçilerimiz, velilerimiz. Zaman zaman YouTube'da da bir şeyler paylaşacağız ama çocukların zaten yüzü böyle görünür halde değil. Fotoğraf da paylaşıyoruz. Onda da çok böyle belirgin bir şey yok. Zaten biz sadece kendi açtığımız Instagram sayfamızda, okulumuzun web sitesinde paylaşıyoruz. YouTube'da da genellikle zaten çocuklar beni çektiler. Onlar çok az uzaktan böyle çekildiler. Onunla ilgili bir çekinceniz olmasın. Yani ben onlara zarar gelebileceğini düşündüğüm hiçbir şey yapmam. İdaremiz de aynı şekilde. Hiç kimse böyle bir şey yapmaz. Ya elimizden geldiği kadar işte kurallara da uyarak ilerlemeye çalışıyoruz. Yoğun olduğumuz için de işte bugün mesela bir toplantı yaptık çocuklarla. 5 dakikada ben teneffüs arasında hemen onların zamanını almayacak şekilde video çekip fotoğraf çekmek zorunda kaldım. Yani böyle ilerliyoruz. Sizin zamanınızı almak istemiyorum. Lütfen merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa sorun. Çekinmenize de gerek yok. Sormak istediğiniz bir şey var mı, söylemek istediğiniz? Tamam o zaman tekrar desteklerinizi beklediğimi söyleyeyim. Instagram'ı daha öncesinde paylaşmıştım. Oradan yüklediğimiz bir şey olursa fotoğraf, afiş ya da başka bir şey. Beğenirseniz daha önce paylaşmıştım gruplarda. Çok memnun oluruz. Katıldığınız için ben çok teşekkür ederim size. Bir şey olursa da bana özelden yazabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz bana.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi
İyi
Sağ olun.
Vakit ayırdığınız
akşamlar.
akşamlar.
için.
Siz de sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.